Şimdiki sorumuzda bize diyor ki px eksi iki polinomunu verdim ben sana diyor. Px artı bir polinomunu x artı iki ile bölümden kalanı soruyorum diyor. Ne yapıyorduk? Böleni sıfıra eşitliyorduk. En büyük derece terimini yalnız bırakıyorduk. Gidiyorduk. Bize sorduğu ifadede yerine yazdık. O zaman bize ne soruyormuş? P eksi biri soruyormuş bu vatandaş. Doğru mu? Sonra gidip şuradaki bize ilk verdiği cümlede p eksi bir bulmaya çalışıyoruz. X'e kaç yazalım? bir yazalım. bir yazınca ne oldu? Polinomun içi eksi bir oldu. O zaman cümledeki her x gördüğünüz yere bir yazıyorsunuz. bir artı iki eksi beşten cevabınız ne gelir arkadaşlar? Eksi iki gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Px polinomu x eksi bir ile tam bölünebildiğine göre ne yapıyorduk? X'e bir yazıyoruz. O zaman P bir kaçtır diyoruz? sıfırdır diyoruz. Peki Px artı a polinomunu x eksi a ile bölümden kalan dediğinde x yerine ne yazacağız? A yazacağız. Onu da buraya yazdığımızda bize ne soruyor aslında? P iki a'yı soruyor. Şimdi P birin sıfır olması demek şu cümlede x'e bir verip sıfırlayacağız. O zaman P bir eşittir x'e bir veriyoruz. A artı iki eksi üç artı dört. Kaça eşitmiş? sıfıra. O zaman buradan ne yaptı? A artı üç sıfırmış. A da kaçmış? Eksi üçmüş. A yerine ne yazıyoruz? Eksi üç yazdığımızda. O zaman bizim polinomumuz ne geldi? İstiyorsanız bir polinom yazalım. A'ya eksi üç verelim. Eksi x kare eksi üç x artı dört geldi. Peki bize ne soruyor? P iki a'yı yani P eksi altıyı. Şimdi eksi, eksi altının karesi otuz altı yapar. Eksi altı verdim. Burası artı on sekiz yaptı. Artı dört. O zaman buradan ne gelir? Eksi on sekiz, eksi on dört gelir cevabımız. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Px ve Qx birer polinom olmak üzere böyle bir eşitlik vermiş. Qx polinomunun x artı bir ile bölümden kalan. Şimdi ne yapıyoruz? X yerine eksi bir yazıyoruz buraya. O zaman Q eksi bir kaç yapıyor? üç yapıyor. Px polinomunun x eksi iki ile bölümden kalan dediğinde x'e iki vereceğiz. Buraya yazdık. Ne soruyor? P ikiyi soruyor. Doğru mu? Şimdi bakın böyle karmaşık cümleler verse de Q eksi biri ve P ikiyi oluşturmak istediğinizde, birini oluşturmak istediğinizde diğeri otomatikman oluşacaktır. Mesela P iki oluşturmak için x'e kaç verin? iki, bir verin. Cümlede x yerine bir verdiğinizde ikisi de gelecek. X'e bir verdiğinizde ne oldu? P iki eşittir. bir verdik. bir çarpı Q eksi bir. Bak Kinder sürpriz. Q eksi bir geldi. X'e ne verdik? Eksi bir ver. X'e bir vermiştik. Eksi dört artı bir. O zaman P ikiyi soruyor. Q eksi bir de zaten burası da üçmüş. üç eksi dört artı birden cevabımız ne gelecektir? sıfır gelecektir. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Px polinom olmak üzere demiş. X küple Px'i çarptım demiş. Böyle bir ifade buldum. Buna göre demiş Px eksi a polinomunun x eksi a artı b ile bölümünden kalan nedir demiş. Şimdi burada Px'i x küple çarpınca bunu elde ediyor değil mi? O zaman ben Px'in de bir polinom olduğunu biliyorsam bütün terimleri x kübe bölsem, değil mi? Bütün terimleri x kübe bölsem Px'i oluştururum. Yani Px'i bulurum. Şimdi şöyle yaptım. Bütün terimleri ne yaptım? X kübe böldüm. O zaman şurada bir problem çıktı benim başıma. Niye? Çünkü burada x'in kuvvetine geldi, eksi geldi. Burada da x'in kuvveti eksi geldi. Ama bu bir polinomdu. Demek ki benim ne olması lazım? Bu ifademin sıfır. Bu ifademin sıfır olması lazım ki ne olsun? Biz Px'in bir polinom olduğunu söyleyebilelim. O zaman a artı b neymiş o zaman? Sıfırmış. B eksi iki neymiş? Sıfırmış. B iki ise a artı b sıfır olduğuna göre a da kaç gelecek? Eksi iki gelecek. O zaman biz isterseniz Px'i bir yazalım bir. Px eşittir. Ne yaptık? X üzeri beşi x kübe böldük. X kare kaldı. Burada bir bölme yaptık. Artı iki yaptı. Bu iki ifade de birbirini götürdü. Peki bize ne soruyor? E şimdi bu verilenleri yerine yazalım bir buraya. Şimdi a yerine eksi iki yazarsak p x artı iki polinomunun, değil mi? X artı iki artı iki. Yani ne oldu burası? X artı dört mü oldu? X artı dört ile bölümünden kalan. Şimdi o zaman ne yapıyorduk? Polinomda böleni sıfıra eşitliyorduk. En büyük derece terimini yalnız bırakıp burada yerine yazıyorduk. O zaman bu vatandaş bize ne soruyor? P eksi ikiyi mi soruyor? Eksi ikiyi soruyor. O zaman eksi iki yazınca x yerine bizim cevabımız ne gelecektir? altı gelecektir diyebiliriz. Doğru cevabımız Bursa'dır. M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere bu çirkin polinomla ilgili şöyle bir ifade vermiş. X eksi beş ile tam bölünüyor demiş. Tam bölünüyor ne demek? X yerine beş yazarsan P beşin sıfır olacağı anlamı taşır. Biz de x yerine beş yazalım. O zaman eksi iki üzeri iki m artı bir artı dört üzeri m artı, şimdi burası sabit, o zaman ne yaptı orası? dört üzeri m bölü dört yaptı. Bu da neye eşitmiş? sıfır eşitmiş. Terimlere baktığınızda bu iki terim pozitiftir, bu terim negatiftir. Çünkü iki m artı bir tek bir sayı olduğuna göre sol taraf nedir? Negatiftir. E, o zaman burası ile burası birbirine eşit olmalı ki, yani zıt işaretli olmalı ki birbirini götürsünler. O zaman bunu öbür tarafa atalım. Yani bu zaten artıya dönüşsün. Direkt iki üzeri iki m artı bir diye yazabilirim artık onu ben. Çünkü o pozitif oldu. Neye eşit? dört üzeri m artı dört üzeri n bölü dörde eşit. Şimdi burasını düzenleyelim isterseniz. Orası iki tane iki üzeri iki m'dir. Yani iki üzeri dört üzeri m'dir. O zaman bunu da bu tarafa atarsak eksi dört üzeri m diye dört üzeri n bölü dört eşitmiş. Sol tarafta dört üzeri m kaldı. Sağ tarafta dört üzeri n bölü dört kaldı. Bunu yukarı aldım. Ne oldu arkadaşlar orası? dört üzeri m eşittir dört üzeri n eksi bir oldu. M de neye eşitmiş? N eksi bire eşitmiş. O zaman m eşittir n eksi bir ise bakalım hangisi tutacak? M eksi n, bunu bu tarafa atarsak m eksi n eksi bir olacak. Bu değil. Mesela burada ne oldu? Ee, bunu bu tarafa attık.
Değil mi? N eksi m bir oldu. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Px polinom olmak üzere Px artı bir polinomun x eksi bire bölümünden kalan on altı. Yani ne yapıyorduk? Böleni sıfıra eşitleyip en büyük derece terimini yalnız bırakıyorduk. Yerine yazıyorduk. Yani P iki kaçmış arkadaşlar? on altıymış. Peki Px, Px eksi bire ne eklenerek? X eklenerek bulunuyor. Buna göre Px artı on altı polinomu sabit terim. Sabit terim deyince x yerine sıfır veriyoruz. Yani neyi soruyor bize? P on altıyı soruyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İsterseniz hani bunu birinci derecedenmiş ya da ikinci derecedenmiş diye de üretebilirsiniz. Şimdi onu bilmiyoruz. Bunların kaçıncı dereceden olduğunu bilmediğimiz için hani öyle bir ifade de kullanamayız. O zaman merdiven şeklinde hani fonksiyon sorusuymuş gibi P ikiyi verdi bana, P on altıyı soruyor mantığıyla ilerleyelim. Şimdi mesela x'e, şimdi o zaman x eksi biri, yani bu şurası küçük olan, şurası büyük olan kıyaslarsanız. Şimdi x yerine üç verirseniz o zaman neyi oluşturursunuz? P üç eşittir P iki artı üçtür dersiniz. Şimdi siz P ikiyi biliyorsanız P üçü öğrendiniz. Şimdi x'e dört verirsiniz. O zaman P dört eşittir P üç artı dörttür dersiniz. O zaman P üçü bilen vatandaş P dördü de bilir. Bu mantıkla ilerlerseniz merdiven mantığıyla P on altıyı bulmak için x'e kaç verelim? on altı verelim. X on altı verdiğinizde P on altı ne yaptı? P on beş artı on altı yaptı. Bunlar bu şekilde merdiven şeklinde ilerleyecekler. Şimdi P ikiyi bilen P üçü, P üçü bilen P dördü diye düşünelim. Ben bunları taraf tarafa toplasam. Şimdi iki tarafta da P üç var, iki tarafta da P dört var, iki tarafta da P on beş var diye birbirlerini götürürse sol tarafta sadece P on altı kalacak. Sağ tarafta bir P iki kaldı. Bir de üçten on altıya kadar olan sayıların toplamı kaldı. Şimdi üçten on altıya kadar olan sayıların toplamını şöyle yapalım isterseniz. bir artı iki artı üç artı on altıya kadar, birden on altıya kadar olan sayıların toplamını bulalım. Sonra şu bir ikiyi çıkartalım. Şimdi şunların toplamı ne yapar? on altı çarpı on yedi bölü iki Gauss'tan. Bunlar sadeleşir sekiz, seksen, elli altı kaç yapacaktır? yüz otuz altı. Yalnız üç çıkartalım oradan. Kaç geldi? yüz otuz üç mü geldi? O zaman buraya biz ne yazalım? yüz otuz üç yazalım. E şimdi benim elimde ne oldu? P ikiyi de ben biliyordum on altı diye. O zaman P on altı eşittir. P iki on altı idi. on altı artı yüz otuz üç yaptı. Bunun da toplamı kaç yapacaktır? yüz kırk dokuz yapacaktır. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir diyebiliriz. Gerçel katsayılı üçüncü dereceden bir Px polinomu x eksi birin karesi ve x kare artı x eksi iki ile tam bölünebilmektedir diyor. Şimdi demek ki içerisinde x eksi birin karesi var. Doğru mu? Aynen. Bir de şimdi x kare artı x eksi iki o bir kere çarpanlara ayrılırsa x artı iki x eksi bire de tam bölünüyor. O zaman bunun içerisinde bir tane de x artı iki diye de bir ifade var desek yanlış olmaz. O zaman bizim px polinomumuz bu şekilde geldi. Başına da bir tane a koyalım. Hani baş katsayısı ne olduğunu bilmiyoruz.
Px polinomu sabit değeri sekizmiş. O zaman sekiz olduğuna göre x yerine sıfır yazdığınızda sekiz gelecek. O zaman a çarpı sıfır verdim bir geldi. sıfır verdim iki. Bunun çarpımları sekiz ise a buradan ne geldi? dört geldi. O zaman bizim px polinomumuz a yerine dört verirsek dört çarpı x eksi birin karesi çarpı x artı iki yapacak. Peki ne soruyor? Px artı bir polinomun katsayılar toplamı. O zaman katsayılar toplamı dediğinde x yerine kaç yazıyoruz? bir yazıyoruz. Buraya bir yazdık. Demek ki P ikinin kaç olduğunu soruyor. P ikiyi bulmak için de x'e iki verdik. dört çarpı iki eksi bir, birin karesi iki verdik. Değil mi? iki verince de burası dört. O zaman çarpımları kaç geldi? on altı geldi. O zaman bizim doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne'dir diyebiliriz. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Qx polinomu Px polinomun bir çarpanı ise Qx bölü Px biçimde gösterilir. Bak aslında orada bir bölü değil de diyor ki eğer bu bunu tam böler demeye getiriyor. Yani aslında x artı iki bir çarpanı ne demek ne demek? Tam böler demek. O zaman x artı iki ifadesi burayı ne yapacaktır? Tam bölecektir. O zaman biz mesela burayı tam bölüyorsa x yerine eksi iki yazınca ne yapacak? Sonucun sıfır olması gerekiyor. Değil mi? Mesela px polinomu sallıyorum şimdi. Başka bir ifade kullanayım. Px polinomu x artı ikiye x artı iki ile tam bölünüyor dersek o zaman ne yapıyorduk? Bunu sıfırlıyorduk. Yerine yazıyorduk. O zaman p eksi iki ne yapacaktır? Sıfır yapacaktır diyorduk. Biz de aynısını söylüyoruz. Aslında bu arkadaş x artı iki ile tam bölünüyorsa x yerine eksi iki yazıyoruz. Sıfır eşitleyeceğiz. Eksi iki yazdık. Şuradaki ifadede x yerine eksi iki yazıyoruz. Eksi sekiz, eksi iki yazdık dört, eksi on altı, eksi iki m artı sekiz ne yapacak? sıfır yapacak. sekizler birbirini götürdü. O zaman iki m eşittir eksi on altıdan m kaç gelir arkadaşlar? Eksi sekiz gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. P, Q, R, S birer polinom olmak üzere P polinomunu üç şekilde ne yapmış? Göstermiş. Buna göre M çarpı N nedir demiş. Şimdi bir tanesini ilkini açıklamaya çalışayım. Mesela Px polinomu ne yapmış arkadaşlar? Gitmiş iki x artı dörde bölmüş. Bir tane Rx bölümünü elde etmiş. Bir de beş kalanını elde etmiş. Bakın mantık aynı aslında. Buna bölmüş, bölüm bu, kalan bu. Mesela x eksi bire bölmüş, bölüm bu, kalan bu. Px'i buna bölmüş, bölüm bu, kalan bu. Mantığıyla ilerlersek. Yani biz Px'in iki x artı dört ile bölümünden kalan nedir dediğinde ne diyeceğiz? beştir diyeceğiz. Mesela Px'in X eksi bir ile bölümden kalan nedir dediğinde bu bölen, bu da kalan. Buraya ne diyeceğiz? on yedi diyeceğiz. Peki bize ne soruyor? Px'in x, şimdi şurayı da çarpanlarına ayırarak yazabilirim. X artı iki, x eksi bir ile, değil mi? Bölümünden kalan da neymiş? Mx artı n'miş. Buna göre m çarpı n nedir diye soruyor. O zaman ne yapıyorduk? Böleni sıfıra eşitleyip en büyük derece terimini yalnız bırakıp yerine yazıyorduk. O zaman burada x yerine eksi iki yazacağız. Ne gelecek? P eksi iki beş gelecek. Doğru mu? Aynı şekilde x yerine bir yazıyoruz. Burada P bir kaç gelecek arkadaşlar? on yedi gelecek. Şimdi şurada şu cümleyi bir yazalım bir. Şimdi Px aslında şunu yazmış oluyoruz değil mi? Px eşittir x artı iki çarpı x eksi bire böldüm. Bir tane qx elde ettim. Bir de benim kalanım var mx artı n şeklinde. Bize sorduğu ne? Mx artı n. Benim merak ettiğim bu. Benim merak etmediğim bu. Qx'i istemiyorum. Tamam mı? Qx'i istememek için de öndeki katsayıları sıfırlamaya çalışacağım. Mesela x'e kaç yazacağım? bir yazacağım. Bu cümlede x yerine bir yazarsanız P bir eşittir. bir yazınca burası sıfır oldu. Cart gitti. bir verdiniz ne oldu? M artı n yaptı. Allah'ın bir hikmeti zaten soru bana P birin ne olduğunu vermiş. on yedi olduğunu vermiş. Aynı mantıkla bu Qx'i istemiyorum. Önündeki x artı iki çarpanı sıfırlamak için eksi iki verdim. Bu cümlede her şeye eksi iki yazdım. Şimdi eksi iki verince burası gitti. O zaman buradan p eksi iki ne geldi? Bütün her yere eksi iki yazınca eksi iki m artı n geldi. Bu da kaça eşitmiş? beş eşitmiş. Şimdi buradan anlamaya çalışalım. M'i bulalım. Mesela çıkartırsanız n'ler birbirini götürecek. üç m eşittir on ikiden m kaç yapacak? dört yapacak. N de buradan ne yapar? Son aracın uğurlu sayısı on üç yapar. M çarpı n de nedir arkadaşlar? elli ikidir. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır diyebiliriz. Px polinomunun x artı bir ile bölümden kalan a, x eksi bir ile bölümden kalan b'ymiş. Şimdi ne yapıyorduk? Böleni sıfıra eşitleyip en büyük derece terimini yalnız bırakıyorduk. Yani x yerine eksi bir yazıyorduk. Buradan da p eksi birin ne olduğunu söyleyebiliriz. A. Aynı şekilde x gördüğümüz yerde bu sefer bir yazarsak polinomda p birin de kaç olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar? B. Şimdi biz bu ifadeleri buraya yazalım isterseniz ve iki a da eşittir b'ymiş. Buradan bir ne yapalım? Bir eşitlik kurup sonuca gitmeye çalışalım. Eksi bir yazarsak eksi bir, eksi bir karesi bir, eksi m artı iki, eksi altı yaptı. Burası a'ya eşitmiş. B de neye eşit o zaman? Bir düzeltmeden yazıyorum önce. bir yazıyorum. bir eksi m, bir eksi m Eksi iki, eksi altı. Buradan A dediğim şey ne geldi? Eksi m, iki, eksi beş geldi. B dediğim şey ne geldi? Eksi m, eksi yedi geldi. B de iki a'ya eşitmiş. Eksi m, eksi yedi, a'nın iki katı. Yani eksi iki m, eksi ona eşit. O zaman bunu bu tarafa attım. üç bıraktı. Bunu da bu tarafa attım. Eksi m bıraktı. M buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi üç gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. M bir tam sayı, P ve Q birer polinomsa P X'i de bu şekilde tanımlamış. Q ile P arasında da böyle bir eşitlik yakalamış soruda. Ve bize diyor ki m'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi önce şu Px artı ikiyi bulmaya çalışalım. Yani burada x gördüğünüz yere x artı iki yazalım. O zaman Px artı iki polinomu x gördüğünüz yere x artı iki yazarsanız x çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört çarpı x eksi altı yapacaktır. Şimdi x eksi m çarpı x eksi m çarpı qx dediğinizde bu da neye eşit? X çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört çarpı x eksi altıya. Bu m sayısı bir tam sayı. Şimdi o zaman ben şöyle bir yorum yapabilirim. Bu ifade buna tam bölünecektir ki bu qx de bir polinom olduğuna göre bu buna tam bölünecek. O zaman bunlardan bir tanesi bu olacak. Yani m'e ben ne diyebilirim? sıfır diyebilirim. İstersen mesela m iki olursa x eksi ikiler birbirini götürür. Evet. dört diyebilirim. Bir de ne diyebilirim? altı diyebilirim. M'in alabileceği değerler bunlardır. Bunların da toplamı kaç yapar o zaman? on iki yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir Px polinomu için bakın Px eşittir sıfır denklemi çözüm kümesi bunlarmış. Yani bunun kökleri eksi iki ve üçmüş. O zaman x artı ikiye ve x eksi üçe tam bölünüyor. Doğru mu? Yalnız bunlardan bir tanesi kareli olacak. Çünkü kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden. O zaman baş katsayısı iki olsun. Mesela bizim Px'imiz şöyle olsun isterseniz. Bir ihtimal şöyle olabilir. Bir ihtimal de kare diğerinde olur. Yani x artı iki çarpı x eksi üçün karesi olur. Peki bana ne diyor? Sabit teriminin alabileceği değerler toplamı. Yani x'e sıfır verdiğinde o zaman p sıfır ne olur? iki çarpı sıfır verdim dört, sıfır verdim eksi üç. O zaman buradan ne gelir? Eksi yirmi dört de gelebilir. Şimdi buradan sıfır verirsek iki çarpı iki çarpı dokuz. Kaç geldi? otuz altı mı geldi? Ya eksi yirmi dört ya da otuz altı. Toplamları kaç yapacaktır? on iki yapacaktır diyebiliriz. Px bir polinom, her x gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyor demiş. Şimdi bak burası önemli. Şimdi siz bir x gördüğünüz yere polinomda x kare yazmanız başka bir şey.
Px'in karesini almanız ayrı bir şeydir. Şimdi siz bir polinomun karesini aldığınızda en basiti mesela iki terimli bir ifade x artı üçün karesini bile alsanız bu ifadenin terim sayısı birden artacaktır. X kare artı altı x artı dokuz oldu. İki tane olan terim kareye alınca üç taneye çıktı. Ama siz şimdi x artı üçte x gördüğünüz yere x kare yazarsanız sizin terim sayınız aynı kalacaktır. X kare artı üç olarak kalacaktır. O zaman bir kere bizim terim sayımızın artmaması için bir kere terim sayısı bir tane olmalıdır. Yani Px polinomu bir tane terimden oluşmalı. Yani x üzeri n olmalı. Hocam başına bir tane a koyalım mı? Hocam onun başına bir tane a koyarsak biz bunun kuvvetini aldığınızda a'nın da karesini almış olursunuz. O zaman oradan da başınız ağrır. O zaman bizim polinomumuz x üzeri n şeklinde olsun ki ne olsun? Bu söylediği eşitlik sağlansın. Bir daha bakalım bir. Px eşittir x üzeri n şeklinde diye düşünürsek x yerine x kare yazarsak x karenin kaçıncı kuvveti? N'inci kuvveti. Bir de x üzeri n'in karesini aldık. Bakın bunlar birbirine eşittir. O zaman dediğimiz doğru olmuş oldu. Px x üzeri n'miş. Şimdi burada bize diyor ki P iki on altı. Çünkü hani böleni sıfır eşitleyip yerine yazıyorduk ya. O zaman P iki on altıymış. O zaman P iki on altı ise n kaçtır? dörttür. Yani dördüncü kuvvetini aldığınız zaman ikinin on altı gelir. O zaman bizim polinomumuz ne geldi? X üzeri dört geldi. Peki ne soruyor? Px polinomunun iki x eksi üç ile bölümüne kalan. Yani x yerine ne yaz diyor? üç bölü iki yaz diyor. O zaman biz de ne yapıyoruz? üç bölü ikinin dördüncü kuvvetini alıyoruz. üç bölü ikinin dördüncü kuvvetini aldığımızda ne yaptı? seksen bir bölü on altı yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdi Px üçüncü dereceden bir polinom. Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan eksi yirmi üç olduğuna göre Px polinomu sabit terimi nedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey. Eğer bir polinomun kaçıncı dereceden olduğunu söylüyorsa biz bir polinom oluşturmaya çalışırız. Bakın dikkatli bakın. P bir, o zaman buradan bu eşitlikte P birin kaç olduğunu söyleyebiliriz? bir, P ikinin dört, P üçün de kaç olduğunu söyleyebiliriz? dokuz. Bakın şuraya yazayım bir daha net gözüksün. P bir bir, P iki dört, P üç de kaç gelecek? dokuz mu gelecek? Yani sizin yazdığınızda bir ilişki var aslında. bir yazınca bir, iki yazınca dört, üç yazınca dokuz. İlk aklına insanın ne gelir? Kare gelir. Peki biz ne diyoruz? Mesela Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan nedir dediğinde bunu sıfırlıyoruz. Değil mi? Buraya yazıyoruz. P üçtür diyoruz. O zaman bu mantıkla ilerlersek P bir aslında x eksi bir ile bölümden kalandır. P iki x eksi iki ile bölümden kalandır. P üç x eksi üç ile bölümden kalandır. Ve sizin kalanınız hep yazdığınızla örüntülü, ilintili. Yani hep karesi gelmiş galiba. O zaman kalana kare yazsak. E peki hocam bunun başında da bir tane a olsun. Bakın şimdi tuttu mu? Polinom üçüncü dereceden de. E ben de üçüncü dereceye tamamladım şu an. Aynen. O zaman bize bir de ekstradan p eksi birin Eksi yirmi üç olduğunu söylemiş. Değil mi? Bunu sıfırlıyoruz. Buraya yazıyorduk. Ne soruyor? Px polinomu sabit terim. Yani x yerine sıfır verince P sıfırı soruyor. Peki onu buluruz artık. Şimdi önce a'yı bulmaya çalışalım. Bu verdiğini bize a'yı bulalım diye veriyor. O zaman x yerine eksi bir yazıyoruz. A çarpı eksi bir verdim eksi iki, eksi bir verdim eksi üç, eksi bir verdim eksi dört, eksi bir verdim bir. Kaça eşit? Eksi yirmi üçe. O zaman buradan ne yaptı? Eksi yirmi dört a eşittir. Eksi yirmi dört a buradan bir geldi. Demek ki bu arkadaş birmiş. Şimdi şuradaki polinomda bize ne soruyor? P sıfır soruyor. O zaman P sıfır da o zaman ne yapar? sıfır verdim. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. sıfır verince sıfır oldu zaten. Bunları çarpımını soruyor. Buradan da kaç geliyor arkadaşlar? Eksi altı geliyor diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'dır.